Bir konuğumuz var şimdi. Bir önceki bülten, bir önceki saatimizde uzman konuğumuzla koronavirüsün akciğerlerde nasıl hasar bıraktığını konuştuk ve tabii önlemleri, geldiğimiz durumu. Bu tedavi, ya daha doğrusu bu hastalığa karşı solunum egzersizlerinin bir etkisi olur mu? Bir katkısı olur mu? Bununla ilgili şimdi sorularımızı yönelteceğiz. Sağlık Bilimleri Üniversitesi Fiziksel Tıp ve Rehabilitasyon Anabilim Dalı Başkanı Profesör Doktor Kadriye Öneş karşımızda. Günaydın, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhabalar.
Hoş bulduk. Merhabalar, günaydınlar, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkürler.
Şimdi bu bizim pek daha önce duymadığımız bir egzersiz biçimi ve bu egzersizin hayati olabileceğine dair de bir intiba oluştu. Ne olur bizi bu konuda aydınlatın. Öyle mi ve nasıl yapacağız bu egzersizi?
Evet, aslında normalde bizler bile çok derin nefes alıp vermiyoruz. Yani doğru nefes almayı bilmiyoruz. Optimal akciğerlerimizi kullanmıyoruz. Bu bilinen bir gerçek. Normalde yeni doğan bebekler doğru nefes alıp verirler. Dikkat ettiyseniz bebeklerin karın solunumu yaptığını görürüz. Aslında bizim de istediğimiz bu abdominal solunum dediğimiz, karın solunumu dediğimiz diyaframımızı daha iyi kullanabilmeyi öğrenmek. Gerçekten solunum egzersizleri hem sağlıklı kişiler için hem akciğer problemi olan kişiler için çok çok önemli. Bu nedenle şu anda biliyorsunuz COVID-19 özellikle akciğerleri etkiliyor ve solunum sıkıntısı yaparak hayati tehlike oluşturuyor. Solunum sıkıntısını azaltmak için bu solunum egzersizlerin hem bu koronavirüsle COVID-19'la karşılaşmamış sağlıklı bireyler için bir hazırlık anlamında, karşılaşmış kişilerde yine solunum sıkıntısı çeken kişilerde yine aynı şekilde yapılması gerekiyor. Hatta bu COVID-19'u karşılaşmış, hastalık yaşamış ve geçirmiş olan kişilerde bile akciğer kapasitesinin minimalde olsa azalabildiği bahsediliyor. Bu kişilerin bile solunum egzersizlerini yapmasının oldukça faydası var.
Şunu merak ediyorum. Biz evimizde oturuyoruz artık. Hareketsiz kalıyoruz. Günlük aktivitemiz çok düştü. Bu bile bizim akciğer kapasitemizi bir miktar düşürüyor olabilir mi?
Aynen. Yani sadece akciğerler için yapılan solunum egzersizleri değil, bizim fiziksel aktivitemizin azalması da, kollarımızı, bacaklarımızı, gövdemizi fazla kullanmamamız, yani evde sürekli oturur durumda olmamız da akciğer kapasitemizi azaltıyor. Yani solunum egzersizleri spesifik akciğerler için yapıldığı gibi normalde tüm vücut egzersizlerinde çok önemi var. Özellikle bu konuda da ben ısrarla evde oturan, evde kal Türkiye diyoruz. Evde kalan tüm vatandaşlarımızın da her saat başı en azından kol, bacak hareketlerini, normal aerobik egzersiz dediğim egzersizleri de yapmasını öneriyoruz. Tabii bu solunum egzersizlerinin yanında.
Peki nasıl yapılacak bu solunum egzersizi? Öneriniz nedir ve nasıl bir katkısı oluyor akciğere?
Şimdi şöyle, solunum egzersizleri akciğer kapasitesini maksimum kullanmamızı sağlıyor bir kere. Diyorum ya, çok yüzeyel nefes alıp veriyoruz, çok hızlı nefes alıp veriyoruz. Sayısı da fazla. Biz derin nefes alıp vermeyi öğrenirsek, diyaframımızı çalıştırarak nefes alıp vermemizi öğrenirsek daha az enerjiyle nefes alıp vereceğiz ve akciğerlerimizin kapasitesini tam olarak kullanacağız. Aynı zamanda biliyorsunuz bu Covid-19 sonrasında sekresyon oluşuyor, mukus oluşuyor akciğerlerde, özellikle bazallerde. Bu mukusun, balgamın daha rahat çıkarılmasında da yine solunum egzersizleri çok faydalı oluyor. Yani vücudun oksijenlenmesini artıyor. Akciğerler biliyorsunuz nefesimizde oksijen alıyoruz bronşiyallerden, daha sonra oradaki kirli kanı, karbondioksitli kanı da nefesimizde veriyoruz. Çok önemli bir işlev bu. Yani vücudun oksijenlenmesini sağlıyor akciğerler. Bunu tam anlamıyla yerine getirmek için doğru nefes almayı, optimal nefes almayı öğrenmemiz lazım. Bunun evde yapılacak olanları var. Evde çok rahat yapabileceğimiz egzersizler var. Aslında buradaki temel kural da derin nefes alıp ve o nefesi iki kat sürede ağzımızdan, büzük dudak solunumu diyoruz biz buna. Ağzımızdan sanki bir balonu şişirir gibi, bir mumu üfler gibi iki katı sürede vermek. Bir tanesi bu. Bir diğeri diyafram solunumu. Aslında diyafram solunumu çok çok önemli. Bu bebeklerin yapmış olduğu solunum, yeni doğanlarda gördüğümüz karın solunumu. Burada kişi...
Değerli hocam, bunları birazcık mümkünse eğer siz bize birazcık gösterebilir misiniz?
Gösterebilir misiniz? Evet, yani bir örnek olması için.
Evet, tabii ki. Ben öncelikle büzük dudak solunumundan bahsedeyim. Bakın, öncelikle rahat bir pozisyonda oturmamız çok önemli. Omuzumuz gevşek, dik pozisyonda, rahat bir pozisyonda oturduğumuzda emin olduktan sonra burnumuzdan nefes alıyoruz. Burnumuzdan nefes almak çok önemli. Ağzımızdan değil. Burnumuzdan nefes alıyoruz. Bir 2-3 saniye nefes aldıktan sonra ağzımızdan 2-3 saniyede aldığımız nefesi 5-6 saniyede ya da mümkün olduğunca daha fazla sürede vermeye çalışıyoruz. Ancak karın kaslarımızı kullanmadan aldığımız nefesi veriyoruz. Yani zorlu bir nefes verme olmuyor. Bir tanesi bu. İkincisi,
Bunu kaç kez yapacağız?
Kaç kere, evet.
bunları gün içinde 5 dakika, 10 dakika, tabii ki hastanın durumuna göre gün içinde 3-4 kere yapmakta fayda var. İkinci nefesimiz diyafragmatik solunum. Bakın bu çok çok önemli. Bunu yatarak da yapabiliriz, otururken de yapabiliriz. Burada bir elimizi göğsümüze koyuyoruz, bir elimizi karnımıza koyuyoruz. Buradaki amaç nedir? Göğsümüzün hareket etmesini istemiyoruz. Burada karnımızı hareket ettirmemiz gerekiyor. Nefes alıyoruz yine burnumuzdan ve nefes alırken özellikle karnımızın ileriye doğru hareket ettiğini elimizle hissetmemiz gerekiyor.
Elimiz şiştiği zaman diyoruz ki demek ki karnımızdan abdominal bölgeye, yani diyaframmayı çalıştırdığımızı fark etmiş oluyoruz böylece. Diyaframımızı çalıştırdık, karnımız şişti. Bir süre nefesimizi burada tuttuktan sonra yine ağzımızdan nefesi veriyoruz. Bu arada karnımızı da hafifçe bastırıyoruz diğer elimiz.
Az önce onun hatta görseli vardı, bilemiyorum. Şimdi ekrana gelecek muhtemelen. Göğsümüz yükselmeyecek. Şimdiki görüntü karnımız nefes aldığımızda yükselecek.
Evet. Aynen öyle.
Evet.
Aynen öyle. Bu bebek solunumudur aslında. Abdominal solunum, karın solunumu, diyafram solunumu olarak da adı geçer. Çok önemlidir. Neden önemlidir? Akciğerler sertleştiğinde, yeterli olarak görevini yapamadığında bu diyafragma hayat kurtarıcıdır. Diyafragmamızı mutlaka çalıştırmamız lazım. Üçüncü egzersizimize geçecek olursak burada da akciğerlerimizi şişirmeye yönelik çalışıyoruz. Burada bir derin nefes alma. Bu yüzden de ellerimizi kaburgalarımızın üzerine, akciğerlerimizin üzerine, yanlarına doğru koyuyoruz. Yine derin nefes alıyoruz, burnumuzdan derin nefes alıyoruz ve bir miktar tutuyoruz. 5-6 saniye kadar iki katı süre içinde de tutabiliriz. Ama akciğerlerimizin genişlediğini de ellerimizle hissetmemiz lazım. Daha sonra yine nefesimizi ağzımızdan veriyoruz.
Peki.
Burada üçüncü egzersizimiz. Diğer
Bunlarla bu tabii ki virüse karşı, bunun da altını çizelim. Virüse karşı korunmak değil, virüsün etkilerini daha az hasarla atlatmak için kendinizi güçlendirmek amaçlı tavsiyeleriniz
hazır.
Şimdi böyle hemen bir
bunlar.
Tabii ki.
ilaçla biz bir beslenme sırrıyla bu işler olmuyor.
Tabii. Tabii.
Hattı müdafaa yok, sathı müdafaa var.
Evet.
Yani bizim pek çok konuda kendimizi savunmaya alıştırmamız lazım. Onlardan biri de bu.
Evet, savunma yöntemlerinden biri.
Evet. Bu bir hazırlık aynı zamanda aslında bir COVID-19'da karşılaşmamış olan kişiler için akciğer kapasitesini arttırmak. Onun dışında yine bir virüse yakalandığımız takdirde de akciğer kapasitesinin maksimum olması çok çok önemli.
Peki, çok teşekkürler. Evde pek çok kişi var. En çok risk grubunda olanlar için, 65 yaş ve üstü için de bunu yapabilirler. Bizler de yapmalıyız günlük hayatımız içinde.
5-10 dakika kadar günde 3 kez tekrarlanıyor efendim
Günde 3
Evet,
bunlar.
kez tekrarlamak lazım.
evet.
Çok sağ olun Profesör Doktor Kadriye Öneş, katkınız için, yayınımıza katıldığınız için.
Teşekkürler efendim.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum.
Çok sağ olun.
Şimdi efendim Ankara.